Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trabzon'un yaylalarındayım ben ve bir derenin kenarındayım. Buraya gelmişken video da çekmek istedim. Ve bakın arkadaşlar, dere çok güzel. Burada akış akıyor arkadaşlar. Buradan böyle aşağı doğru geliyor. Bir de o taraflarda da bir yerlerde dere akıyor. Yani derenin böyle her taraftan aktığı yerler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dağları göster kameraman. Arkadaşlar şelaleden belki sesim çok gelemiyor. Ay pardon, dereden sesim çok gelemiyor olabilir. O yüzden özür dilerim. Burada çekirgeler çok var arkadaşlar. Bir sürü çekirge. Çekirge elimize falan alabiliyoruz. Kelebek de çok arkadaşlar. Arkadaşlar şuralarda dağlar var ama sis olduğu için çok göremiyoruz. Burada köyümüzün camisi var. Oralarda evler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada da işte böyle. Bazı yerlerde ağaçlar var. Bazı yerlerde böyle sadece dağ var. Arkadaşlar biz belki dağda çıkabiliriz ama size söz vermeyeyim. Dağda da video gelirse anlarsınız arkadaşlar. İşte de şeyler dere var burada arkadaşlar. O zaman arkadaşlar kapatalım videoyu. Size böyle güzel bir video çekmek istedik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.